Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komut göstereceğim. İlk olarak şu Bobby el kaldırma.
Tamam dur, geliyorum abim yaptı.
Şöyle. Batu bir dakika sus. Böyle şimşek. Şimdi göstereceğim. Komut tıklıyorum. El kaldır. Bu. El indir. Bu. Siz aldıysanız hatta şunu da biraz daha bekleteceğim. Tamam. Şimdi sıra şimşekte. Allah dur yapamadım. Böyle. Hemen göstereyim şimşeği. Şurada bakın bu. Ay. Yanımda kardeşim var Batuhan. Şimdi T N T'yi yağdıracağım. Şöyle. Batu dikkat et, sana gelebilir T N T'ler.
Nerede bir tane
Şunu şöyle. Şöyle ayarlayayım da. Ha. Hemen onun kodunu vereyim. Ay. T N T bu. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bu neydi lan? Ha yok bu şey. Bunu şöyle. Bakın böyle. Lan şunu kapamayayım. Yapma Batu yapma. Böyle. İşte böyle. Kılıcı böyle elinize al. Böyle yapabilirsiniz. Tek atmıyor. Batu'nun cenazesi için. Şimdi ne yapayım? Şunu kapa. Komutu göstereyim. Bu. Siz aldıysanız diğerine geçiyorum. Şimdi örs. Böyle. Bunları göstereyim.
tek kafalı.
Batu sus iki dakika. Bu. Şimdi sıradakine geçeyim. Bu neydi ya? Bir dakika şu an yamult. Yamulttum şu an. Batu'yu. Kardeşimi. Buradan yamult. Heh. Uç. Uçu da göstereyim. Şöyle. Allah dur şu şey. Lan yapma lan. Yapma.
Hayır.
İstersem daha lan Batu atarım şimdi seni ha.
Sana
Lan hayır hayır. Hiçbir şey yapma, hayır.
Abi.
Batu sus. Şimdi yeni komuta geçelim. Şu örsü göstermiştim. Şimdi neye göstereceğim? Yamultmayı gösterdim. Sıra neydi bakayım? Farklı uçma. Böyle. Yani onun gibi şöyle inerken eğiliyorsunuz. Bu zaten kendi Toolbox'ta var. Onun nasıl yapıldığını göstereyim şuradan. Bak buradan kısa yolları tıklıyoruz. Buradan uçma özelliğine tıklıyoruz. Ve tıkladığımız anda blok olarak geliyor. Bir dakika şu zoom'u kullanayım da. Hı. Ben hep zoom'u kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Diğerlerini göstermem gerek yok. Çünkü hepsi aynı. Ben sadece farklı yerlere de şimşek atmak için yapıyorum. Ha şuna. Ha bu da şimşekmiş. T N T'yi göstermedim dur. T N T bu. Böyle bakın. Böyle T N T. T N T'yi hemen göstereyim size. Lan lan lan. Allah oyun dondu. Göstereyim hemen şuradan. T N T bu. Siz aldıysanız bunu, bunu geçeyim. Bir de Kevin gibi ışınlanma. Şu bekle uçayım şuradan. Lan. Şöyle uçayım be. Şu an elimde kılıç olmadan da yapabilirsiniz. Yani şöyle. Bakın. Bakın görüyor musun? Allah Allah şu uçmayı kapa. Bakın elimle yapıyorum. Kılıçla yaparsanız daha eğlenceli olur. Kevin gibi. Böyle. Onun da kendi Toolbox'ta var. Tabii Toolbox'ta var. Kısa yol diyoruz. Buradan aşağı kaydırıyoruz. Kaydırıyoruz. Işınla ya dokun. Ama buna ışınlamak için yere vurmanıza gerek yok. Direkt şu blok koyma tuşu, şu tuş lazım. Bu tuşu tıkladığınız anda ışınlanıyorsunuz. Bakın göstereyim. Bakın taşla. Taş koymuyorum. Bak taş koydum ya. Aynı tuşla yapabiliyorsunuz. Bakın böyle. Böyle işte. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla komut şeyler istiyorsanız like atın. Bir de bana komut verin lütfen. Çok az komutumu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öyle işte. Verirsiniz. Teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.